Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'tan yeni hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz. Yanımızda muhteşem Minecraftçı, Minecraft evlerinin en büyük evi, büyük Minecraftçı Burak Bey var ve... Lan ben konuşamadım videonun başında. <laughs> Onun dışında yanımızda inanılmaz Hakan Bey var.
İşte benim cazibemden dolayı.
Hoş geldiniz beyler. Ayrıca tabii ki muhteşem koşucu Chester da yanımızda.
Yalnız bu kadar.
Hoş geldin Chester'cığım.
Hadi eğlence başlasın.
Süper. Şimdi oh, Burak Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Efendim. İyiyiz e, Burak Bey, siz nasılsınız? Sağlık sıhhatiniz yerinde mi?
Allah bizdeyiz. Hakan burada bekleme, bak seni döverim. Bu konuyu seninle konuştuk.
<laughs> Bir dakika. Dur dur.
Burada beklemek yok. Gideceksin, geleceksin.
Yumurtayı kapacağım. Vallahi yumurtayı kapacağım.
Ne demek yumurtayı kapacağım? Burnum kaşınıyor senin yüzünden burada. Ay. Burnum kaşındı benim burada. Ayrıca arkadaşlar bu haritada ben ilk kez oynuyorum. Ee, bir elektro gitarın içinde miyiz Burak Bey?
Aynen kanka. Şu an elektro gitardayız. Karşımızda da bir elektro gitar var, mavi. E, sağda elektro gitar.
Hı hı. Şimdi bir saniye.
Karşı bas gitar yok mu lan?
Bir saniye, bir dakika. Bir, bir şey soracağım. Şimdi şu...
Bizimki bas gitara benziyor biraz.
Ha, şimdi bu elektro gitar mı Burak Bey? Şu elektro gitar.
Kanka bizimki uzak.
Şu, şu elektro gitar mı? Sen bir, bir söyle. Sen gitarcı adamsın. Şu bu elektro mu? Hı?
Kanka şimdi
Bu elektro gitar değil mi bu?
Hadi bu elektro. Tamam, o elektro. Tamam. Şu ne burası, şu yeşil olan? O ne yavrum?
o da elektro kanka.
Peki hadi o da elektro. O da elektro. Mor olan ne Burak?
Cevap vereyim mi?
Ha?
Bay bay. Burak sen çok prosun, videolarda ikinci plana kalıyorum Minecraft'larda. O yüzden daha Minecraft çekmek istemiyorum dedi. Sen dedi Türkiye'nin dedi en iyi dedi Minecraft kanalısı, Minecraft evisin, gidin abonelere <laughs>
Tabii onu da dedim, evet.
Ama espri yaptım ya.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Das.
Burak kanka aşağı atla da bana zırh atla.
<laughs> İyi alıştım sen de kanka. Neredesin?
E bebeğim ilk kanı sen döktün.
Gel.
Yolla bakalım.
Gençler şu an Diamond'ımızı level atlattıracağız.
Bir daha öyle bize gençlerle konuşursan seni ben gençleştireceğim.
Düşüyordum azıcık.
Ha, düşürtürüm seni.
Şimdi az önce sen attığım demir şeyleri atsana. Ha, onları.
Neyleri? Ne ne attın? Bana bir şey atmadın oğlum sen.
Allah'ım yarabbim yine aldı gitti. Ha.
Oh. Dur lan dur lan. <laughs> Şunları da alayım.
Yok yok geri. Aa ben verecek sandım lan.
Şunları da alayım sen almadan.
Anlamadın mı?
Kanka yok, ben seni engelliyorum genel olarak. <laughs> Hayır.
Aa Hakan Diamond açmışsın sevgili kardeşim.
Evet.
Aferin lan Hakan.
Tabii ki de.
Aferin lan seni. Ulan ulan
Baktım sizin ortaya
Kedi olalı ked,
ulan.
gideceğiniz yok. Ben gideyim dedim.
kedi olalı Diamond'u tutmuşsun Hakan.
Ay.
Abi ben bugün ne kadar güzel espri yapıyorum ya.
Çok komik ya.
Ay pislik.
<laughs>
Pis kaka. Hakan ne diyor bu çocuk ya?
Değil mi abi ya? Bıktık artık kötü esprilerden.
O bu o geceden sonra bu herif toparlayamadı Hakan, ben sana söyleyeyim.
Aa gitti lan biri. <laughs>
Şunları alalım.
Üstüme çok oynuyorlar.
Güzel.
Halkımız görüyor. Halkımız her şeyin farkında.
Dağlar kızı bura bura bura. Obalar gölü bu. Evet arkadaşlar, demin e, bir kız beni kesti gördüğünüz gibi. E, ama bunun temel nedeni Buğra'dır. Çünkü demin bana beddua etti. İnşallah dedi oyunda ölürsün. Ya böyle bir insan görüyorsunuz, beddua falan ne biçim bir insan bu Buğra ya.
Kanka yalnız ben beklediğim zaman tutuyor lan.
Bu Buğra. Tuttu zaten. Ben biraz önce tutturu bizzat hissettim.
Anılcan'a inşallah bilgisayarın yanar dedim. Yanlış.
Ha harbiden bir şey olmuş galiba.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar böyle bir şey yok.
<laughs> Adam bize geliyor mavi. Mavi bize geliyor. Mavi bize geliyor.
Ola gelsin ya.
Aşağı mı?
Mavi dert mi güzel kardeşim, gelsin ya.
Yok aşağı. Saklan.
Aa.
Kanka bir şarkı vardır biliyor musun?
Kanka şarkıyı markayı çok karıştırmayacağım ben bu saatten sonra.
Mavi mavi. Ha tamam.
Şunu da alacağım.
Şöyle.
Ha, tamam. Buğra aşağı atla da bana bir... <laughs>
İlgi... Ha. Vereyim kanka benim setimi sorun.
Kanka değişik bir değişik bir taktik uygulayalım bu el diyorum.
Ne taktiği abi?
Tabii ne istiyorsun?
Kasılmadan adamlara saldıralım. Ne diyorsun? Direkt akalım şimdi, girelim evlerini barklarını yıkalım. Bir deneyek mi?
Videonun hemen bitmesini istiyorsan olur abi.
Bir deneyek bakalım yapabileceğiz mi, yenebileceğiz mi? Girin üç kişi girek.
Diyorsun.
Tamam ama sen
He?
emin misin?
Emin misin?
Hadi deneyek la. Hadi la, korkanın çocuğu olmaz oğlum la.
Bir dakika dur dur. Şunu level atlattırayım öyle gidelim bak. üç tane diamond kaldı abi.
İyi hadi bakayım.
Burak sana set yapayım mı kanka?
Yap kanka, çok ihtiyacım var. Bana lütfen set yap.
Yalnız obsidian yapmışlardır diye tahmin ediyorum ben.
Ben aldım diamond kazma.
Oğlum işte kazmanız yok.
Al Burak.
Heh tamam. Hadi gidek. Hadi gidek dalak. Bakalım ne olacak.
Tamam.
Bunu hiç denememiştik.
Atlattım son level abi.
Hadi yürü.
Dur bir dakika. Bir dakika. Benim kazma yapmam lazım bir tane.
Bura ilk önce maviyi patlatak.
O bize geldi değil mi?
Yalnız biz burada değilken ölmeyelim mi de?
Ne oluyorsa olsun lan. Korkanın çocuğu olmaz Hakan. Hadi bakalım.
Diyorsun.
Sonunu düşünen kahraman olamaz Hakan. Bir İsmet atasözü der ki iki kişinin bildiği sır sır değildir.
Dikkat et Burak.
Arkanda abi biri var.
Ha, biri gitti.
Ve dikkat.
Diğeri Buğra senin yanına geliyor.
Abi bana yardım edecek misiniz? Oha. Aa beni attı. Öldüm.
Öldü.
Geleyim mi?
Gel gel, burası çok şu an süper bir ortam. Harika bir savaş var. İnanılır gibi değil. Hakan öldü. Evet ben de gidiyorum, gittim.
Yo ben ölmedim.
Ben öldüm. Ama güzel, yine iyi bir atak yaptığımızı düşünüyorum.
Değil mi?
Bence gayet başarılı bir ataktı.
Hakan ölmediysen geliyorum kırmaya.
Ölmedim.
O zaman dal onlara.
Kırmaya dalamam.
Dal arkana dön, arkana dön, dal, öleceksin zaten.
Ölüyorum, ölüyorum. Bir kalbim var.
Öleceksin zaten. Abi diyorum ki sana arkaya. Hakan var ya hiç taktik kardeşim.
Hakan nasıl bir adamsın? Hakan burayı bastılar. Evimizi barkımızı bastılar Hakan.
Ne biçim oynuyorsun? Adam geliyor şu an base'e. Ben onunla uğraşıyorum. Siz burada hiç dalmıyorsunuz diye şey yapıyorsunuz. Bak base'i kurdum şu an. Yazıklar olsun.
Hakan bir daha bize bağırırsan sana küseriz.
Hayır.
Bize niye bağırdın sen? Biz sana bağırıyor muyuz hiç? Hakan ben ölüm görevine gidiyorum. İntihar timi yaptım ben. Hadi bakalım.
Tamam.
Oğlum ne komik düştün la.
Kim?
Bura. <laughs> Ay geliyorlar.
Hadi şu an.
Oğlum bir tanesi aşağı düştü la salak.
Şuradan bir atak yapalım bakalım.
Şu ürünler niye ortaya yol yapmıyor?
Beyler maviden biri bize geliyor.
Ana bize geldi lan. Kırıyor. Vallahi da kırıyor. Hatun Hatun içeri girdi ve kırdı. Başlık.
Oğlum şu an çok acayip bir olay yaşanıyor.
Vay reis.
Bir dakika.
Burak da büyük gelişme.
Reise yardım edin. Yardım edin. Reise yardım edin.
Aa, attı birisini. Birisini attı Burak. Helal dostum.
Ha!
Baba
Giderken onu da götürdüm.
adam full taktik duruyor ya.
Kanka biz ortam böyle kanka. Ha.
Ben de geliyorum.
Ulan bunu da sesi çok komik ya.
Bana yardıma gelseniz abi Allah aşkına. Abi vallahi gelin.
Evet, bunun adı Rush taktiği olsun. Rush B, Rush B, Rush B.
Abi yardıma gelin lütfen.
Kanka hemen kazmamı aldım geliyorum.
Ben de geldim.
Hakan ben kırarım. Sen adamları oyala.
Tamam.
Tamam.
Oyalıyorum.
Şş.
Hadi. Attım abi birkaç kişiyi.
Abi.
Kırıyor musun?
Hadi beyler, Rush taktiğimiz çalışacak, işe yarayacak.
Kıramıyorum. Hakan attım diyor. Hakan orada kırmak.
Az daha kırıyordum.
Burak yardım etsene.
Gel buraya hayır.
Hayır düşme.
Ana ana ana. Oo az daha gidiyordum.
Hakan sen bana bırak. Abi bana bırakın.
Tamam.
Abi kırmıştım ya. Son bir şeydi.
Allah yapabileceğim şey. Hadi lan.
Şu an beni korursanız kırıyordum. Ay ay hayır. <laughs>
Oğlum biz gideceğiz ama hadi hayırlısı ya.
Bence şu an bu taktiği denemeye devam edin.
Kırdım.
İşte bu.
Kırdım, kırdım, kırdım.
Helal.
Rush taktiği başarılı beyler.
Helal.
Abi biz kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Bize gidiyorlar. Bize gidiyorlar abi.
Kanka gelsinler, korkanın çocuğu olmaz.
Lan oğlum ölüyorum.
Ben oğlum direkt aşağı at.
Bura bitirme.
Ben ne ittiriyorsun?
Düştüm.
Lan!
Oğlum.
<laughs> Ya
<laughs>
adam beni trolledi ya.
Manyak mısın lan sen? Kanka ben gelemesinler diye kazıyordum, sen bayağı atladın ya.
Düştüm ya.
Kanka ben adamları öldürmeye gidiyordum.
Güzel güzel.
Kanka o herifler bitti zaten, onlar artık ölü yani. Onlar yaşayan ölü zombi onlar.
Kanka hayır, isterse görürsün.
Ya ne olacak ya? Hakan buna level... Ha bu son leveli değil mi bunun?
Aynen abi.
Kanka geçen elli altı dakikalık Egg Wars çektim.
Hı hı.
Ee, bir adam vardı bak, bir takımda sadece dedik ki biz bunu oyun sonunda alırız tek kişi. Adam son ikiye kalan bütün herkesi kırdı. Ve sonunda bizimle kapıştı.
Hı hı.
bire üç.
Kanka işte sizin kazmalığınız.
Düşün.
Bekleme lan şurada, bekleme yapma burada.
Tamam tamam.
Şuna bak ya, tam bir ticari bekleme yapıyor ya. Şunlar gelsin de toplayalım. Topla gel git topla işte, kim alıyorsa alsın, bekleme yapma ya. Ne kadar ayıp bir şey. Biz hiç bekleme yapıyor muyuz? Yapmıyoruz çünkü delikanlı adamız yani.
Yani.
La bekleme yapma şurada, kalk git şuradan.
Dört tane, dört tane lazım. Vallahi dört tane lazım. Bir dakika bekle.
Bu nasıl bir çocuk ya?
<laughs> İki tane.
Oo, kendi gitmiş set yapmış, görüyor musun?
Kanka bekleme yapıyor çünkü.
Yapın abi.
Dağlar kızı Hakan Hakan Hakan.
Biz burada kendi base'imiz için çalışalım edinelim. Adam gitsin kendine yapsın.
İkidir base'imizi kurtardım Burak'a.
He sen kurtardın he. He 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 he.
Evet.
Uyan mamoş uyan. Mamoş uyan. Mamo. Hakan senin kafanı burnunu kıracağım ha.
<laughs>
Çek git la buradan.
Oradan atlayıp bir tane yaptım. <laughs>
Uyan mamoş uyan. Mamoş.
Yalnız yeşiller galiba oyunun başında gitmişler yukarıya yol yapmışlar anladığım kadarıyla. Yani,
Yukarıya mı?
yani bilmiyorum, yukarıyı birisi kapatmış.
Hı.
Kanka bize ne ki bundan? Yani bize niye anlatıyorsun ki bunu sen?
Hayır kanka, adamlar nasıl geliştiğini anlamaya çalışıyorum.
Niye anlamaya çalışıyorsun?
Boş ver.
Anlayamıyor mu yani? Anlamaya mı çalışıyorsun? Hakan ne diyor bu?
<laughs> O anlatıyor bir şeyler de ben anlamadım.
Tarafıma tut. Oo!
Ben hoop yazıyorum gençler, size iyi videolar.
Kaka ama Hakan yaptı kaka, ben yapmadım kaka. Hakan ne biçim insansın lan sen?
İşte ben böyle de deyince bu sefer ben suçlu oluyorum, görüyorsunuz yani.
Aa.
Yolu patlatıyor yeşil. Abi patlatıyorsun.
Kanka bitirelim mi bu işi? Çekelim mi bu fişi yani? Oo güzel oldu lan, güzel söz oldu ha. Dur ben de ok yapacağım.
Adamlar güzel set yaptılar.
Ben de ok yaptım, hadi bakalım şimdi. Şimdi onlar düşünsün Burak.
Lan hiç gold çık.
Şimdi biz değil onlar düşünsün kardeşim.
Yalnız yapıyorsunuz da keşke Gold'la Gold'dan biraz obsiden yapsaydınız.
Yani. Suyu aç.
Ha.
Neredeymiş?
Ha. Ha. Haydi Burak yürü.
Ben... Oğlum nasıl gideceksin? Adamlar yolu T N T ile patlatıyor. Oklan yayları var. Gidemeyiz oraya.
Benim de yayın var.
Nasıl ok lan yayın?
İyi o zaman.
Ben de yayın bak. Ah. Kanka biliyorsun müthiş Katniss'lar benden soruluyor genelde. Kan bir şey at.
Kokluyorum Burak abi.
Hemen bana bir tane şey, kazma.
Kazma mı?
Kazma. Kazma at. Ne yapıyorlar lan?
Burak abi.
Çıldırdılar yine Hakan.
Aynen.
Gençler ben girdim base'lerine yalnız onların.
Kanka saldır, biz oyaladık zaten herifleri.
Hadi canım.
Ha Buğra üstte üstte Buğra.
Nereden girdin onları? N- nasıl girdin? Oha hadi canım. Ve
Öldüm lan.
Kanka var ya süper taktik ha.
Oğlum o kadar...
Şşş.
<laughs>
Vallahi on numara taktiğim var ha.
Ne yapayım lan? O kadar şeyden... Yukarıdan o kadar gözükmüyordu şey oldu. Neyse Burak'ın setini alayım.
Tamam bayağı bir geldim ha.
Gelelim mi kanka? Bence Hakan koşalım saldıralım abi.
Ama yol bitmedi ki.
Dur biraz daha yapmam lazım. Oha suratıma yedim lan. Ana bizim e- ha kırılmış zannettim lan. Kanka blok var mı?
Oh. Oh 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 yok kanka, yan taraf hayvan gibi geliştim abi.
Kanka yapacak bir şey yok.
Egg Wars şeye girdi. Çıkmaza girdi. Çıkmaza giren Egg Wars.
Öldün mü sen Burak abi?
Öldüm de geliyorum. Aa herifler geliyor geliyor. Mavi geliyor.
Mavi mi? Mavi
Aa
Mavi bayağı yol yapıyor.
gelsin.
dur bana bırak. Yaydan ok tamam.
Kanka istiyorsan ben de bir çılgınlık yapıp onu aşağı atabilirim. Geliyorum Hakan, dikkat et.
Hadi be, yanından geçti.
Nerede abi maviler? Ha, dur dur bakayım.
Oğlum bu ne, ne olmuş la bu? Abi benim yiyeceğe de ihtiyacım var ya.
Şöyle.
Öf. E ne korkaklık bu ya. Devam ediyoruz şu an, onlar da kudurdu. İyice olaylar karıştı. Beni de aşağı attılar. Evet adamlar geliyor. Şimdi kapışmalar başlayacak.
Hakan geliyorlar bize.
He?
Acaba neler olacak?
Tamam abi. De benim yayım yayım yok yani, haberiniz olsun.
Setleriniz. Aa geldiler geldiler.
Adamlar geliyor. Atak başladı beyler.
Abi.
Her şey şimdi belli olacak. Evet üç beş iki taktiğini uygularsak iş yaparız.
Attıkları okları topluyorum artık abi.
Beyler ben şöyle bir bombalama. Tamam birini gitti.
Burak.
Birini attım aşağı.
Burak.
Efendim.
Burak.
Evet arkadaşlar biraz önce internetim gitti geldi ama savaş hala bitmemiş değil.
Kırıyorlar kırıyorlar kırıyorlar.
Nerede?
Kıran yok oğlum, kıran yok, adamı engelliyoruz. Aşağı iniyor manyak. La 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 şu herif geldi. Aşağı atalım, aşağı atalım, aşağı atalım.
Hayır.
Abi atmayın, ben onlara gidiyorum.
Öldüm lan.
Tamam adamı attım aşağı. Hadi beyler başarabiliriz.
Burak abi sen gittin mi onlara?
Hakan oyala Hakan.
Oyalamaya çalışıyorum da.
Abi düştüm ya. Bir blok kırmışlar ya.
Hakan oyala Hakan. Heh, Hakan oyala oyala. Ölmüyor lan bu adam.
Abi diamond bıraksaydınız ya. Kazma alacaktım.
Oğlum adam ölümsüz çıktı.
Şerefsiz, yolumuzu niye patlatıyorsun?
Hiçbir şey görmüyor.
Attım.
Sen attın da bizim de hayatımız kaydı.
Attım abi adamı. <laughs> Vallahi.
Ben yapmışım Hakan.
Oğlum bu herifleri nasıl öldüreceğiz biz ya?
Adamlar geliyor kanka, tamam sakin ol, relax.
Daha gelmiyorlar ki.
O kadar diamond'dan aşağı. Aa, geliyorlar kanka. O kadar diamond'dan ölen kimdi?
E Hakan.
Bende on tane var diamond.
Bende bir tane vardı. Hakan öldü hepsine.
<laughs> Hayır ya.
Abi geliyorlar geliyorlar abi, hepsi de.
Adam geliyor la.
Abi hepsi seti. Abi sakın atmayın abi, atmayın. Burada onlarla dövüşün, ben kazma yapıp onlara gideceğim.
Kanka tamam hadi çabuk ol o zaman. Elinde bir tane kazma var.
Bana blok lazım o kadar.
Birini attım aşağı.
Abi.
Dur dur, altımızı kırmaya çalışıyor.
Hadi be.
Helal abi.
Yaradan gel yanadan daradan.
Alın şunları.
Bir saniye.
Hadi Buğra çöz bu işi artık.
Onlar şu an kasıl kasılmaya
Ulan Buğra Allah seni davula çevir la.
Öl Adam öldü mü?
Bu adam öldü de bizim Buğra da öldü.
Abi dur tamam abi gel.
Bir kişi geliyor.
Al al.
Diamond'ı ben satma. Dur dur bak gideceğim abi.
Gitme gitme abi.
Öldü heh, onu da öldürdüm tamam. Elmas da şeye gitti, kazması.
Adamlar toparlandı mı? Hayır. Bir kişi
Yok yok adamlar bayağı kötü durumda.
Bloklu.
kasılmaya çalışıyor.
Abi base'lerindeler. Ay şu an saldırırsak alırız ha. Burak.
Vallahi kanka şu an bir tane demir taşı olan var, beni aşağı attı ama. Atarsın onu aşağı Hakan.
Ben buradayım ya.
Ha Buğra mıydı oradaki?
Girdim base'lerine.
Kır kanka kır. Geliyorum yanına.
Abi yardıma gelin çabuk ya.
Kanka geliyorum da.
Abi Hakan koş.
Geliyorum.
Abi atıyor vallahi atıyor. Atma gözünü seveyim atma atma. Abi direndim abi gelin.
Kanka adamı da atamadım.
Öldün mü?
Ben gel gelmeye çalışıyorum şu an.
Öldüm.
Abi ya, gelmeye çalış.
Abi!
Hakan ya.
Oğlum o blok arkadaş ya.
Ulan Hakan, ulan Hakan.
Abi gelin şu.
Kanka hadi yapacağız bu işi, başaracağız.
Burak abi nasıl gelelim? Gelmeye çalışıyorduk.
Başaracağız Buğra, inanıyorum ben.
Abi vallahi orada bir kişi gelseydi ben kırıyordum orayı ya.
Kanka sen yine bas ata, ben oklayacağım onları. Çünkü okum var. Şunları bir... Heh. Haydi Buğra yürü.
Bir saniye.
Bir tane diye kazma yapsak yeter bize ya. Bloğun var mı Burak abi?
Adamlar kasılmaya başladı gençler, yürüyün.
Bloğun var mı? Gide atlayamazsın ki oradan.
Yok. Adamın demir seti var.
Adam hem de kırıyor zaten yani. Aa, yay mı yaptın? Vay be. Helal. Abi adam yolu tamamladı. Burak, Burak abi sen ne yaptın?
Çabuk ol Buğra.
Gir abi koşun.
Kanka demir seti var heriflerin.
Ben gir.
Hakan önden git. Tamam Hakan önden gitsin. Abi girdim.
Abi demir seti aa, atamadım ya.
Yardıma gelin.
Abi geldik, yardımdayız zaten.
Kırın oğlum şunu. Ah düşürdü beni bir tanesi be. Kırdık mı? İşte Buğra'nın gücü be.
Kırdık lan.
İşte Buğra'nın gücü.
At Hakan, Hakan at, Hakan at.
İşte Buğra.
Abi atın bırak bırak.
Aa!
Kanka ben ölüyüm şu anda, geliyorum.
Ulan ben ne yapıyorum ya?
Demir seti attım.
Hele.
Oğlum ben saçma sapan hareketler yaptım burada.
Abi bir tane. Abi kişi kaldı. O da setsiz abi ya.
Tamam.
Abi o da şeye doğru kaçıyordu. Dur.
Nereye kaçıyor?
Burak dümdüz. Burak dümdüz git dümdüz. Dümdüz oraya bir yere kaçtı.
Ya ne kadar pısırık oyuncu bunlar ya. Sarıya geçmiş olabilir mi bura?
Yüzde bilmiyorum dur.
Sarıda yok.
Kanka shift basıyor olabilir.
Kesin öyle.
Ha buldum buldum adamı, buldum buldum buldum.
Aa ben de buldum, ben de buldum, ben de buldum.
Hadi al.
Tamam yakalayın yakalayın yakalayın.
Heh, yürü git.
Ha gitti gitti. Ne ne yapacak ki orada?
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Dur bakalım hadi bekle, izleyelim izleyelim.
Çok uzun sürdü ama. <laughs>
Adamı yalnız bırakmadı.
Evet arkadaşlar çok uzun sürdü ama sonunda başardık. Bir Egg Wars'un daha sonuna geldik efendim. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.